Ülkemizin e, pilot ihtiyacının giderilmesi noktasında e, bu ihtiyacı karşılaya, en kaliteli şekilde karşılayacak bir bölüm olarak e, eğitim imkanları sunmaktadır.
Sabiha Gökçen ilk Türk kadın pilotumuz. Yerlerde, göklerde onu temsil etmek, bu atmosfer, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde olmak büyük bir gurur.
Burası bizim mutfağımız, İHAMER, İnsansız Hava Aracı Merkezimiz. Bu merkezde öğrencilerimiz birinci yıl itibariyle çalışmalarına başlayabiliyorlar. Çeşitli proje takımlarımız var. Bu proje takımlarında farklı bölümlerden öğrenciler kendi önerdikleri projelerle bize geliyorlar. Önce tasarım, daha sonra üretim odaklı olarak bir ürün ortaya koymaya çalışıyoruz. Böylece ülkemizin yerli ve milli üretim mottosunun da bilincini de öğrencilerimize aşılamış oluyoruz. Bundan dolayı çok mutluyuz.
Okulum bana havacılık anlamında kendimi geliştirme için böyle bir atölye imkanı sundu. Ben de buraya olan ilgimi keşfettim ve becerilerimi keşfettim. Bu şekilde kendimi hem bilgisayar mühendisliği alanında, bilgisayar mühendisliğinde havacılık alanında geliştirme imkanı buldum diyebilirim.
Tango Kilo Oscar üretim Escort iki dokuz emergency iniş serbest, rüzgar sakin.